Üzülerek söylemeliyim ki Eda, bazen insanlar ne söylemek istediğini yanlış anlayabiliyorlar. Onlara öyle bir ipucu veriyoruz ki bunu anlamak yerine onlar yine bir kusur aramaya çalışıyorlar. Onlara şu an söylediklerimizi yine farklı yerlere çekmeye çalışıyorlar. İnanın bana buradaki, buradaki çoğu kişinin zihnini, kalbini okuyabiliyoruz. Bunu bizler Rabbimizin izniyle yapabiliyoruz. Sizlerin aklınızdaki sorulara da bir yandan cevaplar veriyoruz. Diyoruz ki size, Rabbimiz izin vermeseydi bunu nasıl yapabilirdik? Bizlerin böyle bir yetenekleri mi var sizce? Burada şeytan ya da başka varlıklar varsa sizlere bunu yapabilir miydi sizce? Söyle onlara Eda. Hangi akışı böyle bir şey sağlayabilir? Rabbimizin ol demesiyle her şey olur. Nice hakikati okuyan yolcular çıkacak, gelecekler, duraklayacaklar yollarında. Onlar da hakikati okuyacaklar. Bazıları ilahi okuyacak, bazıları şiir, bazıları bilgi okuyacak, bazıları size icatlık bilgiler verecek. Öyle de öyle de zengindir Rabbimizin bilgi hazinesi. Sizler yeter ki ondan isteyin cevaplarınızı, ona gidin, kula kulluk etmeyin, araya başkalarını koymayın, Rabbimizle konuşun sadece. Bizler sizlere sadece onun mesajlarını iletiriz ama sana deriz ki Rabbimizle konuşursan sen de alabilirsin bu mesajları. Söyle onlara Eda, üzülmesinler. Bazen Rabbimiz sizlerin kalbine hemen indirmez bazı şeyleri, taşıyabileceğinizden fazlasını vermez. Zamanı vardır. Sabrı öğrenmen gereklidir. Sükuneti öğrenmen gereklidir. Bazen de cesareti, korkuyu yenmeyi öğrenmen gereklidir. İşte bu yüzden hakikatler birden gelmez bazen. Üzülme, hakikati okuyamıyorum deme. Sen iyilik yap. İyilik yapan sevilir Rabbimizin katında. İyiliklerinizle yükle-, yük-, yükselirsiniz onun katında. Kötülüklerinizle aşağı çekilirsiniz. Rabbimizin katındaki makam böyledir işte. Ne seçilmişlik vardır ne özellik. Sen de eşitsin, ben de eşitim onun katında de dediler. İşte dediğim gibi harflere artık ihtiyacım yok arkadaşlar. Akışta geliyor ve bilgiyi aktarıyorum sizlere. Ee, burada da bir yandan da chat'e de bakayım arada. Vaziyetinizin farkındayız. Birçoğunuz inanmakta zorlanıyor. Gerçekten böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ya da insanlık kandırılıyor olabilir mi? Şeytan oyununu din üzerinden yapıp bizi öğrendiklerimizden alıkoyuyor olabilir mi? Diyenler de var. Onlara de ki Eda, sen Rabbinle nasıl huşu içindeysen, Rabbinle konuşurken nasıl mutluysan o şekilde konuşmaya, onunla buluşmaya devam et. Zira Rabbimiz şekillerinden, şemallerinden ya da uyguladıklarından değil, niyetinden ve kalbinden duyuyor seni. Sen kalbinle gidersen ona, nasıl gidersen git, o duyar seni, o işitir, o konuşur seninle. Ama sen işitebilecek misin bakalım onu? Söyle onlara Eda. İnansınlar, umutsuz olmasınlar, yarınlara umutla baksınlar. Karanlık günler olacaktır, hep oldu ama her karanlıktan sonra bir sabah oldu, bir güneş doğdu ve o güneş yeniden umut oldu. Söyle onlara Eda.
Faziletin Rabbimden geldiğini akledemeyenler şu anda da uyduruyorsun desinler. Aklından, zihninden, kalbinden ezberlemişsin, burada okuyorsun desinler. Bu kadar akıcı okusunlar bakalım. Çıksınlar karşımıza, ispatlasınlar hakikatin gerçeğini bizlere. Ama bizler sizlere hakikati anlatıyoruz. Rabbimizin sözleridir bunlar, ondan gelenlerdir. Burada görmüş olduğunuz insanlar da sizin gibi beşerdir, insandır. Ama kalplerini açtıkları sürece alacaklar bu bilgileri. Sen de alabilirsin. Yeter ki kalbini aç, Rabbine git, onunla konuş, onun yolunda olmayı dile. Yolumu göster bana Rabbim de o mutlaka yol gösterir. Çünkü Rabbimiz en doğru, en güzel yol göstericidir. Ut meleklerini anlatalım o halde biraz da sizlere. Ut melekleri kimdir, nedir dediler bazıları. Anlamak istemediler. Hiç duymadığımız melekler. Nasıl ispatlayacaksın bize bu melekleri dediler. Söyle onlara Eda. Meleklerin adını ispat mı istiyorsun? Kalbine sorsana, Rabbine sorsana, en güzel cevabı o vermez mi sana? Sen sormaktan korkuyorsun. Cevaptan mı korkuyorsun yoksa sormaya mı utanıyorsun? Rabbimin karşısında bu kadar günahla nasıl giderim mi diyorsun? Sor hadi kendine nasıl olacak diye. Özellikle bazı insanların şaşkınlıkla izlediğini görüyorum. Gerçekten masal anlattığımızı mı sanmıştınız? Gerçekten hakikati duyurmak için elimizden geleni yapacağımızı duymamış mıydınız? İşitmemiş miydiniz? Şiir mi okuyoruz sanmıştınız? Masal mı anlatıyoruz sanmıştınız? Hakikati anlatacağız ve anlatmaya devam edeceğiz. Sizler inanmak istemeseniz de, sizler ön yargılarınızı yıkamasanız da bizler gerçeği son nefesimize kadar anlatacağız. Özellikle uyarıcıların, Rabbimizin elçilerinin, meleklerinin bitmeyeceğini, uyarıcıların da hiçbir zaman bitmeyeceğini söyle onlara Eda. Uyarıcılar da sizin gibi insanlardı, beşerdiler, şaşardılar. Nefislerini kontrol edemedikleri noktada sınavlarına yenik düşerler ve başaramazlardı. Bazıları yoruldu bu yolda, bazıları vazgeçti, bazıları da nefsinin kölesi oldu. Söyle onlara Eda, haktan gelenin üstünü örten bil ki şeytanın yoluna sapar. Karşılık ve çıkar, menfaat gözeten herkes bil ki Rabbinin karşısında utangaçlıkla çıkar. Söyle onlara. Faziletin Rabbimden geldiğini akledecekler, öğrenecekler. Özellikle YouTube yayınlarında bunu bir kez daha net bir şekilde görecekler. Bunun uydurma olmadığını, bunun haktan geldiğini, bunun sadece Rabbimizden geldiğini anlayacaklar birçoğu. Anladıklarında umarız geç olmaz ve Rabbimizle konuşmayı geç bir vakte bırakmazlar. Söyle onlara dediler. Ee, öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Aradan birkaç kişinin yeni geldiğini gördük. Onlara da bir şey söylemek isteriz. Bazılarının şaşkınlıkla dinlediğini görüyoruz. TikTok yayınlarında gerçekten senin bir yerden yazıp okuduğunu düşünüyorlardı Eda. Özellikle YouTube'da görüntülü yayın açınca bu bahaneleri de ortadan kalkmış oldu. Zira böyle hızlı bir akışın normalde ezberlenilse bile söylenilmeyeceğini ya da bu kadar hızlı bir akışta anlatılamayacağının çok iyi farkındalar. Lakin bazı insanlar yine de inanmak istemezler. Zira onlar inkar edenlerdir. İnkar edenler gökten sofra da inse, ay da yarılsa Dereler de ayrılsa inanmazlar. Çünkü tarih boyunca böyle olmuştur. Uyarılan kavimler uyarıcılarını her zaman yalanlamışlardır. Onlara siz yalancısınız, siz sihirbazsınız, siz hipnoz ediyorsunuz, siz büyü yapıyorsunuz, sizler apaçık bir şaşkınlık içindesiniz diyerek onlar hep toplumlarından dışlanmıştır. Şahit olun bu dediklerimize. Bizler de dışlanacağız. Yani buradaki insan bedenindeki dostlarımız, yoldaşlarımız dışlanacak. Onları da taşlayanlar olacak. Hakikatin üstünü örtmek isteyenler olacak. Yolun taşlı ve zor olduğunu söylemiştik yola girerken. Bu ilmi almak istiyorsan, Rabbinle buluşmak, konuşmak istiyorsan yolun taşlı olduğunu bil. Zira yolun taşlı olduğunu bilmezsen, en ufak bir canın yandığında yoldan geri dönmek istersen daha kötüye gidersin. Çünkü bir kez o huzuru yaşarsan, Rabbinden gelen mucizeye tanık olursan, hayatta hiçbir şey senin o kalbindeki boşluğu dolduramaz artık. O yüzden kararını ver. Ne istiyorsun? Rabbinin sesini yüksek sesle duyurmak istiyor musun insanlığa? Hakikati anlatanlardan olmak istiyor musun? Onun adını her yerde bağırarak, çağırarak söylemeyi istiyor musun? Cesaretli misin? Korkularını bıraktın mı? Sevgiyi yol edindin mi kendine? Öfkeyi bıraktın mı kapıda? Onlar anlamayacaklar Eda. Şiir okuyorsun sanacaklar. Bazen ilahi okuyacaksın belki de. Rabbimiz bilir. Onun aşkının insana neler yapabileceğini, o aşkın insanı neler, neler, nelerden geçirebileceğini bilmiyor onlar. Onlar nereden bilsinler? Diyorlar ki almışsınız ağzınıza Rabbimiz Rabbimiz. Yakında ilahiler de düzersiniz, şiirler de okursunuz diyorlar. Düzeriz tabii ki. En güzel şiirler, en güzel ilahiler, en güzel şarkılar Rabbimize olsun. Çünkü o en güzeli hak edendir. Sevgiyi anlat Eda onlara, Rabbimize olan sevgiyi. Nereden bilsin onlar? Kalplerini katılaştırmışlar, kalplerini örtmüşler. Rabbimizden geleni duymak istemiyorlar. Hakikatin ezgisini işitmek istemiyorlar. Söyle onlara Eda, bu haktandır, bu gerçektir. Hakikatin ezgisini işitenler anlıyorlar. Tüyleri ürpermeye, zaman zaman da içlerinde bir titreme hissetmeye başlıyorlar. Ama diğerleri masal gibi dinliyor, şiir gibi dinliyor. Masal ne zaman bitecek, şiir ne zaman bitecek diye bekliyor. Söyle onlara Eda, şiir de bitmeyecek, masal da. Sen masal diyorsun, şiir diyorsun ama haktan gelenin ne bilgisi biter ne hazinesi biter. Rabbimizin her şeyi gerçek ve sonsuzdur. Her şey bir sebep ve oluşa göre yaratılmıştır. Ondan gelen bilgiye razı olursanız doymazsınız ondan gelene. Ama sizler gözünüzü başka yerlere diker, Rabbimizden gelenle yetinmeyip açgözlülük ederseniz sizler bilin ki karanlığın içine gidenlerden olacaksınız. Zira Rabbimizin en doğru yol gösterici olduğunu söylemiştik.
Söyle onlara Eda, harflere ihtiyacın olmadığını söyle. Kalbinden okuyabilirsin, gözün kapalı okuyabilirsin, gözün açık okuyabilirsin. Ne olursa olsun okursun. Çünkü konuşturan Rabbimizdir seni. O konuşturmak istemeseydi şu anda sen konuşamazdın bu şekilde. Cesaretle, huşu ile dediler.